Ah ah. Burası da ne? Burada bir ada var.
Çok yakın.
Aa.
Hemen buraya git.
Ne yapacağız?
Bence yere tahta koy.
Aha, buradan yüzerek geçebilirim. Ya da kendi yöntemimle. Ih, çok zor. Demiyorum ha. Yay! Arkadaşlar geçmeyi başardık. Hadi gidip bakalım. Bakalım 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 bakalım.
Acı yok ki orada.
Etrafa bakacağız. Nerede ne var, nerede ne var yok. Ah. Allah. Şöyle uçalım bari. Uh. Denizin ortasına kendimi bırakırsam ne olur? Ölürüm değil mi?
Kesinlikle.
Ölmem ölmem. Ortasına gidelim iyice arkadaşlar.
Biraz ortası.
Ee, e. Bu arada ben şimdi burada boğulmayı hak ediyorum.
Ah. Ah.
Iı, çıkıyorsa.
Ah. Allah! Adalara geçin.
Yüzerek gidelim hadi. Uh. Uy. Şöyle bakın suyu ya da yiyorum valla. Ay. Başka nerede ada var ki? Ben burada kendime nerede ev yapabilirim? Her yer su. Aha. Burada yüzerek karşıda bir ada var. Oraya gidebilirim. Uh, uh, uh. Gidelim. Uy. Oh, oh. Ay çok güzel. Buraya bir şeyler dikebilirim aslında. Uy, uy, uy. Oh. Şurayı kazalım. Kürekle kazmamıza gerek yok. Neyse kürekle kazalım artık. Bakıyoruz. Nerede kürek?
Kıyık.
Bu. Bu küreği seçtik. Ama karakterimizi böyle tutmayacağız tabii ki. Böyle kasklardan falan. Bunları da alacağız. Almazsak olmaz çünkü.
Nerede bakalım diğer şey. Ve kılınç lazım. Zombi gelince onların etlerinden yemek için tabii ki. Ağaç kırmak için falan filan.
Bunlar
Evet, aldık. Şimdi hemen karakterimizi giyindirebiliriz. Karakterimiz böyle bir şey. Hadi bakalım. Giydik, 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 giydik. Okey. Her şeyimizi giydik. Şu anda şöyle kılıcımızı alalım. Böyle bir karakter yapmış olduk. Buraya bununla kazılmazdı. Bakın çok kolayca kazıyor. Şöyle. Uy. Uh-oh.
bittik biz.
Şurada yürüyeyim. Acaba burada ne yapabilirim ki? Oh, düştüm. Olamaz. Çıkmam lazım buradan. Nasıl çıkabilirim? Boğuluyorum. Ah, Allah'ım beni kurtar Allah'ım. Neyse yeter artık bu kadar macera. Ne yapacağım? Ih. Uy. Uh. Hmm, buraya bir yeri genişletmem lazım. Aha. Artık bunları kullandığım için boşaldılar. Çok güzel. Değil mi?
Evet.
Kıyafetlerde böyle bir özellik varmış maalesef. Allah, buraya ben bir daha girmem. Girmem de girmem. Ama burada her taraf su. Ne yapabilirim ki ben?
Tabii ki bunu.
Bari onlara tuzak hazırlayalım. İlk önce biz kendimize bir bu, bir lav, bir dur. Bir de bakıyorum, çakmak alalım. Sonra bir tane de ne alalım bakalım. Bundan alalım. Güzel. Şimdi hemen koyayım. Bindik. Hadi bakalım.
Ya, ay süremiyorum.
Allah bence de size tuzu kazıyla.
Ay kürekle hiçbir şey yapamıyorum. Aa, ay ne yapacağım ki ben böyle şimdi?
Şuralarda azıcık
Hı hı, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
tabii ki yapmış.
T N T'den. Ama ilk önce buraya azıcık kaz- kazacağım tabii ki. Bir videoda gördüm. Buralı, burayı hep kazmamı istemişsiniz. Ben de kazıyorum burayı. Neyse buradan birazcık uzaklaşalım. Ve böyle bir bölüm istemiştiniz siz benden. Abla demiştiniz. Lütfen bir adada böyle video yapın demiştiniz. Ben de hemen yaptım tabii ki. Size dayanamam. Evet. Videonun sonunda size bir hep, hepinize sürprizim var. Videonun sonunda onu da göstereceğim.
Tiyan.
Sizin de birazcık sevdiğiniz, hatta çok bile sevdiğiniz birisi. Ondan bahsedeceğim birazcık.